Galatasaray ve Fenerbahçe'nin arasında 100 yıllık bir rekabet bulunuyor. Bu rekabetin başlangıcı 1905 yılında iki takımın ilk maçının oynandığı zamanlara dayanıyor. Ama günümüzde rekabette daha fazlası var. Oyuncuların haksızlığı, hakemlerin hataları, şike iddiaları ve federasyonun kararları gibi birçok faktör bu rekabeti daha da kızıştırıyor. Daha eski tarihlerde iki takımın arasında rekabetin başlangıcı ile ilgili efsane bir hikaye var. Efsaneye göre, Fenerbahçe'nin futbolcusu Gios ile Galatasaray'ın oyuncusu Kuzucuoğlu arasında gurbetçilik dönemindeki bir karşılaşmada yaşanan kavga, ikili rekabetin başlangıcını oluşturdu. Bu hikaye gerçek mi yoksa efsane mi, bilinmez ama o dönemde iki takımla arasındaki rekabette önemli bir rol oynadı. Tarihin başlangıcı, dostluktan rekabete. Daha eski tarihlerde Galatasaray ile Fenerbahçe arasında dostluk ilişkisi vardı. İki takım 1905 yılında Sultan Abdülhamid'in daveti üzerine ilk kez karşılaşarak bir Süper Lig maçı oynadılar. Ancak maçtaki skorun farklılaşmasıyla birlikte rekabetin temelini atmaya başlayan olaylar yaşanmaya başladı. Tarihin bu başlangıcı sadece oyuncuların spor mücadelesi değil, aynı zamanda kamuoyunu ve halkı değiştirmek isteyen bir yarıştı. Bu yüzden iki takım arasındaki rekabette daha fazlası var. Oyuncular, kitleler ve politikacılar birlikte çalışan bir ekibin bir parçasıydı. Tarihi farklar, hangi skor gerçek, hangisi efsane? Bu belgeselde tarihin tozlu sayfalarını araştırdık ve iki takıma ait farklı skorları sorguladık. Bu skorlardan biri de 1909 yılında oynanan 6-0 maçtı. Fenerbahçe, o gün maçta galip geldi. Ancak bazı kişiler bu maça dair farklı bir hikaye ortaya atıyorlar. Oyuncuların şike yaptığı ve maçın sonuçlarının ayarlandığı iddiaları var. Tarihçi Ali Sözeri'nin de aktardığı bu hikayenin geçerliliğini sorguladık. Tarihi araştırmalar ve söyleşilerle elde ettiğimiz bilgiler, Fenerbahçe'nin 1909 yılında Galatasaray'a karşı 6-0 mağlup olduğu konusunda bir fikir birliği oluştu. Unutulmaz olaylar, bayrak ve kupa. Galatasaray-Fenerbahçe rekabeti yalnızca futbolun kendisiyle sınırlı değil. İki takımın arasında tarihi olaylar da var. 1973 yılında oynanan derbinin ardından Fenerbahçe oyuncularının Galatasaray taraftarına karşı kabadayılık yaparak maçta skorlama yetkisini kaybettiğini söyleyebiliriz. Aynı yıl içinde iki takımla arasında tartışmalı bir karar çıktı, federasyon 2 puan ve hapis cezaları verdi. Kupa yarışmalarında da ikili rekabetin en temel unsurlarından biri olarak ön plana çıkan Fenerbahçe Federasyon Kupası finalinde takım oyuncularının kaba yöntemlere başvurması ile sonuçlandı.
Bu durum ise maçın sonuna doğru birçok kişiye ve kimi sporseverlerin Galatasaray'a yansıyan duyguyu da etkilemiş oldu.